Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bu videomuzda balıkların, yavru balıkları nasıl besleriz? Protein ağırlıklı, yumurta sarısıyla, ondan sonra cikletlerimizi nasıl sağlıklı yapabiliriz? Bunları göstermeye çalışacağım. Çok önemli bilgiler bunlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Birkaç yaptığım yöntemler var. Yavru balıklarımı 1,5 metrelik akvaryuma aldım. Bayağı bir büyük çoğaldılar çünkü. Bakın şöyle gösterelim. Evet, bakın burada 1,5 metrelik bir akvaryum. Komple bunlara hibe ettim. Ondan sonra daha bitmedi. Onun bir küçükleri var burada. Bayağı var burada da. O burada da var. Bunlar da var. Şunlar da yavru. Bu zaten damızlıklar duruyor. Sıkıntı yok. Şurası da hep yavru dolu arkadaşlar. Şimdi yavru çok olunca bunları özel itinayla beslemek lazım. Nasıl yapacağız? Şimdi bunları bir bir anlatacağım. Ne yapmıştık? Yumurtayı şu süzgeçten geçiriyorduk. Bakın. Şöyle flash açalım. Şu süzgeçten geçirdim. İçinde ince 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 dağıldılar. Bakın. Burada da özel bir spesiyelimi söyleyeyim gençler. Bu normal balık yemi, proteinsel, bitkisel ve dip yemi var bunda. Bunu ne yapıyorum biliyor musun? Islatıp veriyorum. Yalnız şöyle bir şey yapıyorum. Bakın. Bunu herkese söylemem. Sizlere de aklınızda bulunsun. Evet. Bunu nasıl ıslatıyorum biliyor musunuz? Biraz su katıyorum şu bidonun içine. Ondan sonra şu malzeme üreme, renklendirme için gerekli mineraller. Suyla birlikte karıştırıyorum. Bunu direkt vermeyin. Çok etkili mineraller var. Çok az birkaç damla, yani bir yemek, bir tatlı kaşığı kadar veriyorum. Tamam mı? Ondan sonra suya katıyorum. Bunun içinde de var. Su emiyor bunu. Böyle veriyorum. Bak dikkat edin. Bu benim kimseye söylemeyeceğim şeydi ama yine de bu faydası oluyor. Renklere ve üremesine bayağı bir faydası oluyor. Sonracıma daha bitmedi. Şeyi arıyorum şu an. Ay. Sonra gençler şunu ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi burada süzgeç var ya, şuradan böyle hızlı yaptım mı üzerindeki büyük partiküller kaldı. Gördünüz mü? Küçük partiküller gitti. Bu büyük partikülleri büyük balıklara veriyoruz. Yani şunlara veriyoruz. Hangilerine? Bunlara olur, onlara olur. Şunlara olur. Bakın bunlara verebiliriz. Şöyle biraz verelim. Partiküller büyük olduğu için balıklar rahat rahat yer. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yesinler, afiyet bal şeker olsun. Sonracığıma daha bitmedi.
Şuradaki arkadaşlara da verelim. <laughs> Arkadaşlar diyorum, balıklar. Bunlara da verelim yavrucaklarımıza. Afiyet bal şeker olsun. Rahat rahat yiyorlar, anladınız mı? Tamam. Çok vermemeye çalışın. Fazla verdiğinizde şey oluyor dostlarım. Kalıyor. Sonracıma büyük balıklar olduğu için bunlar da bayağı bir büyüdükleri için bunlara da verelim. Tamam. Bundan sonrasını nasıl yapacağız abi derseniz uygulama olarak gösteriyorum. Bakın çıldırıyorlar, yani resmen çıldırıyorlar bu balıklar bunu yemek için. Şimdi nasıl olsa buradan kalan, dipte kalan şeyler var, yemler var. Şöyle çalkalıyoruz. Dipteki kalanı da döküyoruz. Burada bir sürü balık olduğu için hiç bana mısın demiyor. Şuradan suyla çalkalayıp. Tamam, hem kabımız temizlenmiş oldu hem balıklar yiyecek. Sonra arkadaşlar daha bitmedi tabii ki de. Özellikle buradaki balıklarımıza şırıngayla çekmek istiyorum. Vere vere göstermek istiyorum açıkçası. Şırıngayla çekmesem de yapabilir miyim? Bakayım. Böyle damlattık. Tamam. Buradan yiyecekler. Bakalım. Balıklar küçük olduğu için partikülleri ağzına sığabilecek kadar küçültmemiz lazım. Şurada da var. Bu kap giriyormuş buraya. Şöyle. Tamam. O duman zerrelerin içine girerler onlar. Şöyle yapalım. Tamam. Bunu da yapalım. Lepisteslerimize bile anneler olduğu için, bunlar dişi oldukları için bunları onunla besliyorum yani. Hop. Tamam. Bakın besledik, gördün mü? Bunlar da yesin. Proteine ihtiyacı var bunların. Sonracıma daha bitmedi. Bakın dumanı görüyor musunuz? Bayağı bir dağıldı. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Şuradakilere de vermemiz lazım. Bunlar onların bir küçüğü. Bak şimdi bili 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 gel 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 yavrucuklarım benim. Bakın hemen geldiler, biliyor musun? Şuradan şöyle koyacağız.
Bakın hepsi gelecek şimdi. Hay maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur demişler. Böyle proteinsel besliyoruz şu an. Yaptığımız işlem bu. Azıcık vatoz akvaryumuna da dökelim de. Çok az. Bunlar da proteinsiz kalmasınlar. Tamam. Sonra devam ediyoruz. Burada zaten bitmiş. Burada bitirdiler. Büyük balıklara da vereceğiz de vermeden önce küçük balıklara bayağı bir balık olduğu için ben de iyi kötü. Şu kabı da şöyle, boyum uzun olsa da 1.82 ama şey olmuyor. Burada erkeklerimiz var. Bunların da proteine ihtiyacı var. Ayrıca altta da vatozlar var ya arkadaşlar. Buraya biraz çok gitti ama sağlık olsun. Heh, tamam, vatozlarımız da yer bunları, merak etmeyin. Bakın. İçinden geçerler bunu. Tamam. Oo, bunlar çıldırmış şu an arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çıldırmış yani. Bildiğiniz çıldırmış. Burada güzel bir dökelim. Burada çok var çünkü. Heh, artık bunları yemeseler beni yesinler yani. Bu kadar değil. Hı. Bunu yarım saat böyle motor çalışmadan duruyor. Tertemiz yaptığını gördüğümüzde arkadaşlar motorları çalıştırıyoruz. İşlem bu. İşin püf noktası bu. Bunu her gün yapamasanız da haftada bir kere yapmaya çalışın en azından. Bakın topluyorlar. Bildiğiniz topluyorlar yani hayvanlar. Şöyle yapalım. Yakındakileri odaklasın. Evet. Çok güzel topluyorlar maşallah. Buraya bayağı güzel tıktık. İçinde biraz daha var. Bakalım vermediğimiz akvaryumlar var mı? Azıcık azıcık var tabii ki de. Şöyle de şuraya biraz da atalım. Çok atmamıza da gerek yok. Burada birkaç tane var çünkü. Tamam. Bakalım. Balıkların karınları misket gibi şişmeye başlayacak yakında. O da bizi balıkların doyurduğunu gösterir. Bakalım. Zaten toparladı balıklar. Bu bir kenarda dursun. Bunun fazlasını yine bir şekilde veririz. Sonracığıma. Şu bir kenarda dursun. Özel yaptığımız yemden de verelim arkadaşlar.
Şöyle flash'ı açalım. Hem su çektiği için kabızlık da yapmıyor. Bakın nasıl yiyorlar afiyetle. Görüyor musun? Yesin bal şeker olsun. Mineral ev yapımı yemlerim var. Mineral bakımından doyurucu. Balıkları bilerek azalttım. Alttan gelen yavrum çok olduğu için şey yapmasın, zorlamasın beni. Habire yavru kusturuyorum arkadaşlar. Halimi anlayın yani. Yazın da bu damızlık altları da beni acayip zorlayacak. Bakın görürsünüz. Şurada var mesela. Hoppa. Afiyet bal şeker olsun bıdıklarıma. Sonra devam ediyoruz. Şuradaki beyaz prenseslerimizin ağız iki tane dolusu var. Bakın buradan verelim şöyle. Bunlar afiyet bal şeker olsun. İkisi gelmedi zaten. Daha iyi olacak. Fazla yemleri dolaba koyun. Çok aşırı vermeye kalkmayın. Benim yaptığım hatalardan bir tanesi oydu. Burada da şeyler var. İmparatorlar. Heh, tamam. Benim yaptığım hatalardan bir tanesi de bu. Şuradaki alttaki damızlık altlarına da verelim. Evet, gördüğünüz gibi yiyorlar arkadaşlar. Maşallahınızı esirgemeyin. Çok çok aşırı vermektense sağlam yem verin. Yani sağlıklı yem verin. O her zaman onu derim. Flash'ı da kapatalım. Yavru balık büyütmesindeki püf noktamı söyledim. Yumurta sarısı ve balıkları yavrulatmanın da püf noktasını söyledim arkadaşlar. Mineralli o sudan alacaksınız. Markasını zaten gördünüz. Onun bir etkisini gördüm. Yani biraz faydasını gördüm diyelim. En çok etki ev yapımı yemler. Bunu suyun içine katarsanız hayvan mesela kayanızdan salınan işte bu sodyum falan filan var. Bünyesinde yoktur. Balıklar da faydalanabiliyor. Suya emdirerek vermek her zaman iyi. Dostlarım bu akşamlık da bu kadar. <laughs> Hobi hanemiz sıkıntı yok. Güzel. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum.
Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Standart konuşmamızı yapalım. Merak ediyorum yani takipçilerimiz, sıkı takipçi nereden, hangi ülkeden, hangi yerden muhabbet ediyorsanız adınızı soyadınızı yazın. Kim isterse istesin, sıkıntı yok. Oradan yazın, ülkeyi yazın, ili yazın, ilçeyi yazın. Adınızı soyadını yazın. Ben yorumların hepsine bakıyorum. Ve tanışmış olalım. Sizleri çok seviyorum. Bu hobiyi de çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar.